Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız ve herkese bol şanslar dileriz.
Şehir İstanbul, 1.
Koşu numarası
Tarih 24 Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at 1 numaralı at.
2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 2 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 4 numaralı at. Benzer mesafeli koşuda en çok kazanan at 2 numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at 1 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 2 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 6 numaralı at. Bu şehirde bu jokeyle en çok koşan at 5 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 4 numaralı at tek ve en son olarak da 2 numaralı at, 7 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, 2.
Koşu numarası
Tarih 24 Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at 2 numaralı at.
2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 8 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 4 numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at 4 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 2 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 3 numaralı at. Bu şehirde bu jokeyle en çok koşan at 4 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 2 numaralı at ve 8 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 3 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, 3.
Koşu numarası
Tarih 24 Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at 1 numaralı at.
2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 6 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 3 numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at 4 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 5 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 2 numaralı at. Bu şehirde bu jokeyle en çok koşan at 3 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 4 numaralı at ve 3 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 1 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, 4.
Koşu numarası
Tarih 24 Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at 2 numaralı at.
2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 7 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 8 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 9 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 1 numaralı at. Bu şehirde bu jokeyle en çok koşan at 8 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 2 numaralı at, 1 numaralı at ve 3 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, 5.
Koşu numarası
Tarih 24 Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at 1 numaralı at.
2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 3 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 4 numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at 1 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 3 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 3 numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 5 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 1 numaralı at ve 3 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 2 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul.
Koşu numarası
6. Tarih 24 Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at 3 numaralı at.
2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 6 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 6 numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at 5 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 6 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 3 numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 6 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 6 numaralı at ve 1 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 7 numaralı at yazabilirsiniz.